Bugün takipçilerimle ebelemece oynayacağız. Şu an oraya gidiyorum ve geldim. Bir daha yapacağım diyeceğim de. Tamam. Ben sayıyorum. Ben. Arkadaşlar ebeleyeceğim. Sen. Sen. Arkadaşlar takipçilerimden bir tanesi geldi. Geliyor mu görmedim de. Allah sıkıştım. Hadi ebelesene artık. Kendimi ebelettireceğim derken fake yapıyorum arkadaşlar. Gelemezsin ki, beni ebeleyemezsin ki. Sen. Ay ebeledi beni. Ben. Tamam. Tamam. Çekiyorum. Anlamadı ki bu. Çektiğimi anlamadı. Çekiyorum, yazacağım. Allah hadi. Niye olmadı? Anlamadı bir türlü video çektiğimi. Şimdi yazalım şimdi. Peti geri yerine koyalım. Benim çok beynim yok diyor. Şu an kardeşim yanımda. Şu an beni taşımak istedi. Taşıdı. Kimin evi bu? Oha. Çok güzelmiş. Arkadaşlar bu arada videolarıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Tuana nerede? Heh, buradaymış. Ben yazayım. Ben sayıyorum. Saklan. Ben. Benim evime gidelim diyor.
Like atayım evine. Yanında kardeşim olduğu için ses geliyor da özür dilerim. Dünyaya ışınlanmamız gerek çünkü XXE XX kayboldu. Ya neden oldu? Aman tanrım. Benim de like'ım uy. Böyle değil de normalde 125 mi öyle bir şey herhalde. Tam da hatırlamıyorum da. Hadi hadi. Heh. Şey nerede? Herhalde dünyada ama nerede işte? Allah. Gel. Nerede ki? Kızı kaybettik arkadaşlar. Video berbat oldu. Yapacak bir çare yok. Onu arayacağız. Aradıktan sonra ben ebe olacağım. Arkadaşlar. Nerede kayboldu? Kız kayboldu. Arkadaşlar kardeşim yanında olduğu için ses geliyor. Özür dilerim. Eğer bulamazsak videoyu kapatacağım.
Kala.
<laughs> Kardeşim burada sesi çıkıyor.
Ka. Kaya.
Arkadaşlar kendi kendine çalıyor. Ha yanından geçtiğimiz için böyle oluyor. <laughs> Tamam anladım. Evine gidelim. Şeyin XXE XX'in evine gidelim.
Bak. Bak. Ka.
Arkadaşlar dünyada gözüküyor bakın.
L. L. E. K. E. L. Nana.
Arkadaşlar evin içinde mi? Evin içinde de değil. Like attım yine atıyorum. Evini gezelim bari onu. Ecin sessiz ol. Çok sesin geliyor, sus. Kardeşim konuştuğu için ses geliyor, özür. Ya nerede? Kızı kaybettik. Heh burada. Takipçim beni oyuna çağırıyor. Ben onu beni çağırmasın. Ben onu çağırayım. Ben. Hayır sen gel buraya. Ya arkadaşlar bu sefer de Tuana PKX'yi kaybettik. O herhalde oyundan çıktı. Helal Ecin. O da dünyada. Bu sefer onu kaybettik. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça